Right this way. Thank you.
And over here.
Bu festivalden beklediğim hem Los Angeles'ta yaşayan hem de Türkiye'de yaşayan meslektaşlarımla tanışabilmek.
Festivalin organizasyonu çok başarılı bence. Yeni bir festival olmasına rağmen. Şimdiye kadar gerek bize ilgilenmeleri olsun, gerek organizasyon şekli olsun, tanıtımları olsun gayet başarılıydı bence.
Bu gerçekten önemli bir festival. Yani Türkiye sinemasının yurt dışında tanıtımı için, aynı zamanda Türkiye sinemasının genç yeteneklerinin uluslararası alanda ön plana çıkarılması için. Yani sadece yılın önemli uzun metraj filmlerinden bir derleme yapılmasının bize çok büyük bir yararı olduğunu düşünmüyorum ama bir kısa film yarışmasıyla üstelik de yani aralarında Amerikan sinemasının çok önemli isimlerinin de bulunduğu bir jüri tarafından değerlendirilerek sunulmasını çok önemsiyorum.
Oh, please hold on. Slow.
Yılmaz Bey. Yılmaz Bey.
And right this way, please.
Yılmaz abi.
And eyes on me, please.
Bir kere Los Angeles'ta böyle festivalin yapılıyor olması çok güzel. Yapan arkadaşlar da çok sevdiğim arkadaşlar. Biraz da onların yoğun ısrarı nedeniyle buradayız. Sinemanın başkentinde olmak güzel. Hem de yani kendi filmimizin gösterimiyle burada olmak çok hoş.
Açıkçası profesyonelliği, çünkü iki tane çok genç insanın başkanlığında yapılıyor bu. Çok tatlılar, enerjileri şahane ve her şeyin bu kadar profesyonel ilerlemesi çok güzel, çok mutlu etti beni.
And now can we have the cat? And now can we have the actors?
Biraz bu tarafa da bakabiliriz.
You're all the actors. Okay, I didn't know the directors.
Film çekimi başlamadan önce de neredeyse bir yıl önceden başlayan, ikisi de 20'şer kilo vererek falan bayağı fiziki olarak da ciddi bir performans sergilediler. Gurur duyuyorum onlarla. Money from us.
I know that well. <laughs>
From our audiences who they before came, come. Bu cümleyi siz toplarsınız. Heaven in the movie, the happiest place. And that's why, you know. Bunu çevirme, boş ver bana.
Gerçekten yani olabileceğimi sanmıyorum ama şiir yazma isteği geldi böyle. Telefonumu alıp hemen bir şeyler yazmak istedim.
Bu şimdiye kadar duyduğum en övücü söz yani. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, gerçekten öyle.
Çok teşekkür ederim.
I was trying to pretend that, forget about that he's my husband during the shooting, and I was so far away from him.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için, bu kadar saatte oturduğunuz için. Cansınız. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Zeynep mi?
Bir bakar mısın? Teşekkür ederim.
Zor görüyorum.
2 yaşındaki festival için 10 yaş atladı festivalimiz. Şu anda müthiş bir ilerleme içinde, bu kadar dinamik, bu kadar genç ve güçlü bir festivalin hem içinde olmaktan hem misafiri olmaktan çok onur duyuyorum.
Ben seni bekar zannediyorum.
O kadar dışarı.